Kardiyoloji bölümünde hastalara anjiyo yapılan, yani kalp damarlarını inceleyen bölüme Devlet Malzeme Ofisi binlerce stent vermiş. Binlerce. Ve stentler yok orta yerde. Nerede oldukları belli değil. Bu arada, bu arada <clears throat> hastanedeki bir takım çeteler hastalara diyor ki Devlet Malzeme Ofisi'nden diyor, devletten gelen stentler çok kötü diyor, adi bunlar diyor, ölürsünüz, masada kalırsınız diyor. E ne yapayım diyor hasta. Diyor ki falanca şirkete gideceksin, oradan alacaksın stent. Kaç para? elli bin lira. Kaç para? altmış bin lira. Bende faturaları var, hiç itiraz etmesinler. Cesareti olan Sağlık Bakanlığı yetkilisi çıksın bu televizyona söylesin. Hayır desin, bende belgeleri var tüm bunların. altmış bin lirayı, elli bin lirayı o zavallı emeklilere, kalp hastalarına zorla zorla ödettiler. Ortada Sağlık Bakanlığı şeyin, Devlet Malzeme Ofisi'nin verdiği binlerce stent yok. Sonra ne yaptılar biliyor musunuz? Bu stentleri sanki kullanılmış gibi on tane on beş tane hastaların üstüne yazmaya başladılar. Hala da sahte raporlarla bunları eritmeye çalışıyorlar. Allah aşkına bu devlet nasıl ayakta duracak ya? Soru önergesi verdim yine. Daha ne yapayım ben? Sağlık Bakanı bana yetki versin, gideyim hastaneye, bir gün içerisinde, bir gün içerisinde çözmezsem namerdim. Bulur o çeteyi çökertirim. Buradan o üniversitenin rektörüne de, dekanına da, fakültenin dekanına da sesleniyorum. Sakın ha bu olayları gizlemeye çalışmayın. Gün gelecek size burada hesap soracak bir otorite gelecek. Bu milletin hakkını, hukukunu size soracak. Yazıklar olsun diyorum. Nereye el atsanız kokuşmuş, rezil bir düzen söz konusu.
Peki.
Tam da bir A K P yüzyılı. Teknik bir konu olduğu için bunları paylaşmak istedim. Son bir şey daha söyleyeceğim.
Son cümle alayım.
Son bir şey daha. Bütün vatandaşlarımıza sesleniyorum. Hastaneye gittiğiniz zaman lütfen kullanılacak malzemenin ne olduğunu sorun, bilgisini, belgesini alın. Devletin sizin sırtınızdan soygun yapmasına, çetelerin semirmesine müsaade etmeyin. Malzemelerin resmini çekin, gerekirse bana gönderin. Tek tek hakkınızı, hukukunuzu savunayım. Teşekkür ediyorum.
Turhan Bey, ben teşekkür ediyorum. Size veda etmeden önce grafiği de arkadaşlar hazırlamışlar. Lütfen bir kez daha üzerinden geçin. Ekrana getirelim değerli reji. O grafiği de ne anlattığını, tercümesini bizzat Turhan Çömez bizlere aktaracak. Turhan Bey buyurun.
iki bin on yılında tekrar ameliyata giren hasta sayıları on bin, bin civarındaydı. Bu, bu grafik devletin şu anda resmi sitelerinde olan grafik.
Hı hı.
Yıllar içerisinde bir daha ameliyata giren hasta sayılarında inanılmaz bir artış oldu. Yıl iki bin on yediye geldiğinde dramatik bir artış var. Niye? Çünkü artık adi beş para etmez Çin ve Hint mallarını kullanmaya başladılar. Devlet bunu fark etti. Otoriteler dedi ki burada ciddi bir durum var. Aman dediler. Bu bilgileri saklayalım, kimse öğrenmesin, kimse bunun peşinden koşmasın, kimse takip etmesin. iki bin on yediden sonra istatistikleri yayınlamayı yasakladılar. Şu anda bilgilere ulaşmak mümkün değil. İşte her alanda karartma politikası izleyen, yalan politikası izleyen A K P'nin bir başka göstergesi.
Peki. İYİ Parti Grup Başkan Vekili Turhan Çömez aramızdaydı. Turhan Bey teşekkür ediyorum ve iki bakanlıktan Turhan Bey'in bu canlı yayın aracılığıyla yanıt veya izah beklediğini ekleyerek Turhan Bey'e veda ediyoruz. Ben özet geçeyim Turhan Bey'e veda ederken. Birincisi, Tarım mezarları, kaçak zirai ilaç ve gübre. Bu konuda Tarım Bakanlığı'ndan izah bekliyor. Artık sadece Turhan Bey değil, böylesine vahim bir iddia üzerine kamuoyu bekliyor. Bu bir. İki, Sağlık Bakanlığı diz ameliyatları üzerine kullanılan malzeme geçmişte ne kullanılıyordu, şimdi ne kullanılıyor? Ameliyat oranlarındaki artış, iddiası ölümlerin ve sakat kalmaların arttığı yönünde bu konuda da Sağlık Bakanlığı görevlilerine başta Sayın Bakan olmak üzere bir izah görevi düşer. Böylesine kamuoyunu dikkatini çekecek, celbedecek çarpıcı iddialar bir canlı yayında kayda geçti. Umuyoruz bir izahı vardır. Gönülden söylüyorum, umuyorum bir izahı vardır yani bu iki durumunda. Bir tarafta tarım mezarı, diğer tarafta kalitesiz malzeme skandalı konuşmaya devam edeceğiz. Turhan Bey'e teşekkür ediyorum. Şimdi e, burada Türk İş'in yaptığı açıklamalar,